Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Xiaomi telefon mesaj göndermiyor, ne yapmalıyım sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Sizler takipçilerimizle birlikte mesaj ayarlarınızdan sohbet özellikleri ve etkinleştiri kapatarak sorunu çözebilirsiniz. Yani burada mesaj göndermiyorsa direkt olarak yapacağınız işlem ekrandaki aşamaları Xiaomi telefonunuzun mesaj ayarları kısmından takip etmek olacaktır. Tabi öncelikle kullanmış olduğunuz operatörde SMS yani mesaj hakkınızın olduğundan emin oluyorsunuz ya da işte faturalarınız vesaire ödenmiş mi, kontörünüz var mı, bunlara dikkat edin. Mesaj göndermiyor sorunu ikinci sebep bu olabilir. Bunları kontrol ettikten sonra ve ekrandaki aşamaları da yaptıktan akabinde mesaj göndermeme problemini Xiaomi telefonunuzda direkt olarak çözüme ulaştırabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.